Merhaba arkadaşlar. Bugün Swarovski'nin Party of Dreams etkinliğine beraber hazırlanıyoruz. Makyajımın başlangıcını birazcık yapmıştım. Kombinime ben bayıldım açıkçası. Sizin de fikirlerinizi aşağı yorumlara bekliyorum. Makyajım hazır. Şimdi giyinip kuşanmaya gidelim. Kıyafetime gelecek olursak da çok güzel dantel uzun bir elbisem var. Bunun üzerine de bu bomba korseyi giyeceğim. Ve aşırı güzel bir look. Beni çok heyecanlandırıyor. Hemen giyinip geliyorum. Takılanalım o zaman. Şunu gözüm ısırdı. Çok güzel oldu. Şimdi bir küpeye ihtiyacım var. Bunu da taktım. Bileklerime bir şey istiyorum. Bir şeyler gelsin. Evet, çok güzel oldu. Bir tane daha istedim. Şunu da takacağım. 130. yıla özel. Bence güzel parladık. Siz ne düşünüyorsunuz?